Sesinde bir yaz akşamı, Meltemi alınmış, dalgası yavaş. Sesinde gel desem bahanesiz gerçekleri, gel dese gideceğimden emin o hali var. Sesinde bir kış atlatmış kar, bir ekmeğe katsan katık olacak. Çaya atılmış da erimemiş şeker tadı var. Yazlık evlerde ipe dizilmiş patlıcan, biber. Çocuklu evlerdeki geç uyumuşluk, kendine gelememişlik var. Sesinde bir masal, bir şiir, ertesi güne yetişmiş bir köşe yazısı. Cümlelerinde filmlerden birbirine eklenen montaj, hediyeleri içinden çıkınca sağa sola atılmış ambalaj. İsmin beş hali, suyun üç hali var. Sesinde her şey var. Bir yaz akşamı, meltemi alınmış, dalgası yavaş. Sesinde her şey var. Bir ben yokum, nasılsın sız.